Mısır'ın küçük bir köyünde topu olmayan günleri bile vardı. Her sabah dörtte uyanır, dört saat yol giderdi antrenmana. Asla şikayet etmedi. Hayallerim uzun yoldan daha güçlü dedi. Genç takımlarda hızıyla fark edildi. Ama Avrupa kapıları kolay açılmadı. Basel'e gitti, sonra Chelsea'ye geldi ama kadroya bile giremiyordu. Birçok futbolcu burada pes ederdi. Ama Salah kaçmayı değil savaşmayı seçti. Roma'da yeniden doğdu ve sonra Liverpool. O günden sonra Premier Lig gol kralı, Şampiyonlar Ligi şampiyonu, Afrika'nın gururu. Ama onu efsane yapan attığı goller değil, kazandığını köyüne harcaması, hastane ve okul yaptırması. Salah diyor ki, milyonlar beni alkışlıyor olabilir ama asıl mesele bir çocuğun gülümsemesi. İşte gerçek kahramanlık kupalar raflarda değil kalplerde kazandıklarındır. üç korner bir penaltı. Abone ol. Çünkü futbol sadece oyun değil, ilhamdır.